Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda farklı bir konuyu ele alacağız. İnternetten nasıl para kazanabileceğinize bakacağız. Umarım video işinize yarar. Eğer düzenli olursanız bunu başarabilirsiniz arkadaşlar. Google Chrome yazıyor. Hemen tıklayalım Google Chrome'a. Yazıyor, nereden çıktı ya? Evet, sayfamız açılsın. Burayı geçelim. Evet. Buraya arkadaşlar Pubiza yazıyorsunuz. Aratalım hemen. Pubiza. Ben aşağıda link vereceğim. Direkt tıklayıp gelebilirsiniz. Bu kadar uğraşmanıza gerek yok. Böyle bir siteye atıyor arkadaşlar. Buradan link kısaltma sitesi bu ama link kısaltma siteleri genelde böyle kimse bakmıyor bu sitelere. Ben hemen giriş yapacağım. Siz buradan kayıt, bakın şöyle göstereyim. Buradan kayıt olabiliyorsunuz. Böyle bir adınızı tam olarak yine ufak tefek şeylerle direkt e-posta ve şifre oluşturmayla ben giriş yapacağım ama. Burası benim, evet, kaydet diyelim. Burası benim sitem arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bugün mesela 10 gösterim yapılmış. 6 tane tıklama yapılmış. Bu reklamlara tıklama sayısı. CPM'imiz 13.50'ymiş ve kazancımız bu. Şimdi ben bunların hepsini size anlatacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şimdi şöyle görelim. Baştan başa panel kısmından başlayalım. Panelimiz bu şekilde. Link kısaltma yerimiz burası. Şimdi gelelim link kısaltmaya. Öyle başlayalım direkt. Buradan arkadaşlar örnek verebiliriz. Mesela şöyle bir yer açalım. Buradan ne yazalım? Aynen, YouTube'a tıklayalım. Şu linki arkadaşlar. Linkimiz bu, YouTube linkimiz. Tabi bir kere tıklayalım. HTTPS falan da gelmesi gerekiyor. Buradan bunu kopyala dedim. Geldim Pubiza'ya. Buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Kısalt dedik mi? Linkiniz kısaltıldı diyor. Şimdi ben bunu da kopyalayacağım. Şöyle bir site açalım. Burada şimdi arkadaşlar yapıştırıp açtığımda direkt YouTube'u açması gerekiyor normalde. YouTube'un linki ama üstüne kendi reklamını ekliyor. Siz onun reklamını bu şekilde yaptığınız için size para veriyor. Para vermesinin sebebi bu. Bakın reklam verdi. Buradaki reklamlara mesela şöyle tıkladığınız zaman, tıklayıp sekmeyi kapattığınız zaman, şuna da tıklayıp sekmeyi kapattığınız zaman tıklama sayınız artar. Muhtemelen benimki artmayacak, emin değilim. Aynı hesapla yapınca artıyor mu bilmiyorum. Reklamı geçe tıklayın, açılan sekmeyi kapatın. Ve şimdi YouTube'u açıyor arkadaşlar. Normal YouTube sitesine geliyor. İnternet iyi, sıkıntı yok. Evet. YouTube'a geldi. Şimdi YouTube'u da kapatalım. Burayı da geçelim. Burada linkimizi kısaltmış olduk. Bir link daha kısaltmış olduk. Şimdi bakalım tıklama sayımıza nasıl bir değişiklik olacak. Hemen yenile diyelim. Evet. Hala tıklamamız 10 görünüyor. Çünkü ben aynı kendi hesabımla yaptığım için bot şeklinde para kasmayalım diye. Yoksa herkes günde 1000 kere tıklar para kazanır gibi. Neyse. Bugün gösterim demiş. Bu sadece tıklayıp bakmak. Tıklama ne? Reklamlara tıklama arkadaşlar. Reklama biri tıklarsa buraya tıklamaya ekleniyor.
Bugünlük CPM demiş, CPM demiş. CPM 1000 gösterim başına düşen para birimi. 1000 kere şurası 1000 oldu mu? Şu 10 yazan yer 1000 oldu mu? Size 13,5 lira para veriyor arkadaşlar. Bu herhangi bir mesela YouTube kanalınız varsa veya bir blogunuz varsa, Twitch yayıncısıysanız falan oraya linkleri koyup oradan tıklatabilirsiniz, yapabilirsiniz. Bunlar zor şeyler değil aslında. Yavaş yavaş da olsa kazanırsınız. Şimdi bugün kazanç 14 kuruş demiş. Kazanç şu yukarıdaki 41 kuruş demiş. Bunlar arkadaşlar tam değil. Şimdi bunları göreceğiz yakında. Burada gösterim mesela bakalım. CPM'e bakalım. 2 gündür ben bununla uğraşıyorum da. CPM burada 9'muş. Burada 13,5 olmuş işte, fazlalaşmış. Tıklama sayımız bugün düşük. Dün kaçmış? Dün 10'muş. Bugün 6'ya düşmüş. Dün 10 kere reklamlara tıklamışlar. Tabi tıklamışlar dediğim siz tıklamışsınız. Çünkü ben o lisans hatası videosunun altındaki linke burada kısalttım arkadaşlar. Burada başka anlatılacak bir şey yok. Burada linkler var işte, kaç kere tıklanılmış, neden tıklanılmış falan. 2 gösterim, 3 günlük şeyi gösteriyor. Bu son 7 gün içinde bu tıklanan yerler koyu mor olan yer, yani Türkiye. Eğer başka ülkelerden de tıklatma şansınız varsa daha çok para kazanabiliyorsunuz. Ülkelere göre CPM değişiyor arkadaşlar. Burada başka bir şeyimiz kalmıyor. Gelelim linkler kısmına. Şöyle açılacak şimdi. Burada 3 tane link kısaltmışım. Ana uzun URL ve kısa URL demiş. Kısa olan reklamlı, uzun olan reklamsız. İşte en son kısalttığımız YouTube. Sonra Google Drive'dan bir şey kısaltmışım ve Minecraft'tan bir şey kısaltmışım. Burada başka bir şey yok. Araçlara tıklayalım. Burada flash reklam falan var. Ben bunları kullanmıyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum ama öğrenirsem gelip size anlatırım. Gelelim benim şu an kullanacağım referans sistemine. Burası arkadaşlar referansınız. Yani birilerine buradan üye ettiğiniz zaman onların kazanlarının %10'unu siz de kazanıyorsunuz. Ben şu linki arkadaşlar şöyle alıyorum. Ha, bu linki de mi? Ha, kopyalıyorum. Evet, kopyalıyorum. Bu linki arkadaşlar aşağıdaki link olarak vereceğim size. Buradan kayıt olursanız bana da bir yardımınız dokunmuş olur. Rica etsem yani kayıt olmanızı rica ediyorum. İnşallah olursunuz. Burada bir sürü reklam var. Bunları boş verin. Reklam görselleri ve kodları demiş. Ha, kod yazarak işte burada reklam verebiliyorsunuz da işte ben onu bilmediğim için yapamıyorum. Onu öğrenip size geleceğim. Buradan destek talepleri diyelim. Bu bir şey değil yani. Her sayfada 10 kayıt göster ID ID. Burada pek önemli bir şey değil. Hesabıma gelelim. Burada arkadaşlar benim hesabım görünüyor. Bakın orada 41 kuruş görünen kazancım burada 4 kuruş. Çünkü o 41 kuruş bile değil. Kuruştan daha düşük. Burada 4 kuruşluk bir bakiyem var. Eğer gerçekten böyle çok izlenebilen şeyleriniz varsa, link yerleriniz varsa oradan kazanabilirsiniz. Ben bunu daha sonra yenilerini vereceğim. Mesela bu araçlardaki bütün reklamlarla yaparsak acayip para kazanabilirsiniz gerçekten. Ben burada sansürlemem gereken yerler de var. Burada bayağı bir uğraşacağım. O yüzden burada fazla durmuyorum. Panel dahil her yeri gösterdim arkadaşlar. Buradan para kazanabilirsiniz. Aşağıdaki linke tıklamanızı rica ediyorum sizden. Oradan gidip kayıt olun ve bana da ufak bir desteğiniz olmuş olur.
Yani bir yere link mi atacaksın? Gel buradan 2 dakika kısalt, yani bir çok uzun bir iş de değil zaten. En azından zararın olmaz, karın olur diyebilirim arkadaşlar. Bu kadar da arkadaşlar videomuz. Bu şekilde kazanabilirsiniz. Eğer böyle para kazanma videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi aşağıdaki linkten kayıt olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka da bir şeyimiz kalmadı. Ben bir dakika. <sighs> Nefes almam gerekiyor. Çok hızlı konuştum çünkü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Çok yakında yeni yeni videolarda göreceğiz. Bu videoların devamı için de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.